Selamlar. Kuralsız Mutfak kanalına hoş geldiniz. Bugün pastane usulü çubuk yapalım, tuzlu çubuk. Malzeme listem 100 ml sıvı yağ, 60 gram tereyağı, 2 adet yumurta, birinin sarısını üzerine kullanacağız. 2 yemek kaşığı elma sirkesi kullandım. İsterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. 3 yemek kaşığı su, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 paket kabartma tozu, 3 bardak artı 1 yemek kaşığı un kullandım. Üzeri için 1 yemek kaşığı pekmez, 2 yemek kaşığı da susam var. Yoğurma kabımıza yumurtalarımızı alalım. Birinin sarısını ayıracağız üzeri için. Oda ısısına gelmiş tereyağını da aldım. İsterseniz ayçiçek yağıyla margarin de kullanabilirsiniz. Zeytinyağını, sirkeyi koymuştum. Şekeri, tuzu, ılık suyu da kattım. 3 yemek kaşığı demiştim su. Malzememizi bir karıştıralım. Kıyır kıyır çok güzel bir çubuk oluyor. Unumuzu her zamanki gibi kontrollü kullanıyoruz. Unun üzerine kabartma tozunu da kattım. Biraz daha un ilave ettim. Evet, tezgahın üzerinde devam edeceğim. Çok kırılgan bir hamur. Çünkü kıyır kıyır olması için böyle olması gerekiyor hamurun. Yağlı kağıt serdim. Kenarlarını kesip ortasına yeniden koyuyorum üzerine. Yeniden merdane yardımıyla, çünkü dikdörtgen bir form vereceğim. Kenarlarından kesiyoruz. Üzerine koyup yeniden açmaya devam ediyoruz. Üzerine yağlı kağıt koydum. Birkaç kez de yağlı kağıdın üzerinden merdane ile geçeceğim. İyice düzelsin üzerindeki şekilleri. Gördünüz, hiçbir şey kalmadı. Evet, bu şekilde hiçbir pürüz kalmadı üzerinde. Bir yumurta sarısı vardı. Bir yemek kaşığı da pekmezi koydum. Bunu hamurumuzun her yerine gelecek şekilde sürüyoruz iyice. Üzerine susamımızı atıyoruz. Serpiyoruz. Her tarafına gelmesi lazım. İyice susama bulayacağız. Elimizde de çökerek susamın tamamen hamura yapışmasını sağlayalım.
Kenarlarında, evet, bu kısımlarına yumurta çok değmemiş. Oralarda iyice yumurta sarısına bulayım ki fırına verdiğimde güzel kızarsınlar. Susamları da yeniden yerleştirdim hamura. Bir uygun kabın üzerine aldım. 1 saat buzdolabında beklemesi gerekiyor. Evet, bekledi. Gördüğünüz gibi sertleşmiş hamurum. Şimdi çok kolay kesilir çünkü. Hamur kesme aparatıyla kestim. Ben isterseniz bıçakla da kesebilirsiniz. Bir parmaktan biraz ince olacak şekilde kestim bütün hamurlarımı. Çünkü biraz da fırında kabaracak. Göstereyim inceliğini. Bu şekilde. Bütün hamuru aynı kalınlıkta kesiyorum. Kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayınız ki yeni tariflerde buluşalım. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye bütün çubukları aralıklarla diziyorum. Evet, fırına girmeye hazır. 180 derece fırında 20 dakikada pişti benim hazırladığım çubuklar. Dakikaya takılı kalmayın, fırınınızı iyi tanıyın. Her zaman bunu söylüyorum. Altın sarısı renginde kızarması lazım. Evet, sesini de duydunuz. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.